Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk csgonet bakiye kodu veriyorum.
Aslan.
Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Evet dostlarım, yeni bir csgonet videosuyla daha buralardayız.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
510 dolarlık da bir bakiyemiz var. Daily bonusumuzu hemen kullanıp videomuza girişimizi yapalım hızlı bir şekilde. Ramazan bayramınız nasıl geçiyor beyler? Zorlanıyor musunuz oruç tutarken, merak ediyorum. Bu arada %15'lik bir promo kod geldi. Tabii ki çöp. Biliyorsunuz ki sizler CSGO.net'e bakiye yüklerken FB kodumu kullanırsanız görmüş olduğunuz gibi %40 bonus kazanıyorsunuz. Yani 100 lira yatıracaksanız 140 liralık bir bakiyeniz oluyor kasa açmak için. Hemen en pahalı haftalık kasamızla girişimizi de yaptık. 31 dolar geldi. 10 dolarlık bir zararımız oldu. 43 dolar. Şimdi bunları bir öylesine bir bekleyelim. Kötü bir şey gelsin bize. Daha sonra katlayacağımızı düşünüyorum zaten. 488 dolarla devam ediyoruz. 4 tane cover açıp ben bunları da kontrata atacağım. Az önce battığımız için belki şu an bir tık katlayabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle dördünü de açtık. Jaguar pahalı olabilir. Neo Noir de güzel zaten. Şöyle baktık 74 dolar mis gibi karımızı ettik. Şimdi önemli olan kontratta. Az önce bekledim, kötü bir şey çıktı. Yani evet, 60 dolar vermiştik, 70 dolar kazandık. Çok bir karımız olmadı ama yine de en azından bir tane sarı çıkardık. Ne açsak ki amına koyayım ya.
Abi dinle beni, dinle beni.
Evet kardeşim, editörüm, dinliyorum seni, evet.
Bak şimdi. Bak şimdi açıyoruz önüne AWP'yi. Bak tam da önümüzde.
Aynen. Tamam. 4 tane açalım bakalım. Bir tane AWP çıkarsak ya yaklaşık %1 şans var. Bir tane çıksa zaten 233 dolar gelmiş olacak. O yüzden bunu biraz zorlayabiliriz. 3'te 0 aynen. Hani 3 tane gelebilecekken 0 tane aldık. Biraz açacağım. Dediğim gibi 233 dolar kazanacağımız için bir 100-150 dolar zarar edebiliriz bu kasadan. 400 dolarla başladık. Bakalım çıkartabilecek miyiz? All-in kasaları benim çok sevdiğim kasalar ama gerçekten büyük kumar. Çünkü %1 şans. Yani 100 tane açsam bir tane çıkabilir adamlar. Öyle diyor. 100 dolar kaybettik, hala çıkmadı. Umarım yakın zamanda gelir çünkü zarara geçmek istemiyorum bu kasadan. Şu anda 150 dolarımızı nerede? Aynen. 150 dolar risk attık ve hiçbir şey gelmedi. Gelmemeye de devam ediyor derken sonunda aldık ya. Gerçekten sonunda aldık. Neredeyse fitledi diyebiliriz. Çünkü 200 dolar verdik. 233 dolar aldık. Olsun, en azından geldi. 30 dolarımızı kâra dönüştürdük. Şimdi de Team Spirit atacağım. Team Spirit kasası biliyorsunuz 10 dolardan 17 dolara çıktı ama gerçekten içerik mükemmel. Çok güzel itemler çıkabiliyor. Umarım şimdi de beni yanıltmaz. Bu kadar boş yere konuşmuş olamayız değil mi kardeşim? O kadar övdük seni. Umarım pahalı bir Neo Noir gelmiştir. 18 dolar. Evet, görmüş olduğunuz gibi tam 30 dolar zarar ettik. O yüzden ben buna bir şans daha vermek istiyorum. Bundan da batarsak yazıklar olsun. Bir daha da açmayacağım. Bu videoyu açmayacağım ama.
Basilisk belki pahalıdır. Belki 40 dolar. Bir tane de dörtlü hızlı açarız, 168 dolar. Bu kadar bakın. Şu ana kadar hiçbir kontrattan katlayamadık. Bari bu sefer. Hadi 158 dolar süper. Hiç üzülmüyorum çünkü 70 dolar verip aldık bunları. Kasaya 70 dolar vermiştik sonuçta. Şu GG kasasından biraz açalım. İçerik zaten mükemmel. Yok yok diyebiliriz bu kasada. Ama bizim için çıkması önemli tabii ki de. İsterseler 100 tane Dragon Lore koysunlar bu kasaya. Şöyle 4 tane açtık. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Baktığım zaman zarar gibi gözüküyor ama evet zarar. Bir dörtlü daha patlattık. 35 dolar yine zarar. Bir tane daha 44. 3'te 0 attık. 4'te 1 oldu. Tamam. Şimdi ben bunları tekrar kontrata basacağım tabii ki. 135 dolarımızı bastık.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Onunun amı. Beyler ilk kez kontrattan bu kadar pahalı bir şey katladım ya. 512 dolar geldi. Beyler şöyle baktığımız zaman 750-800 dolarımız oldu ve hala 100 dolar bakiyemiz var. 300 dolar kârdayız. Belki bu video bir çılgınlık yapıp Dragon Lore deneyebiliriz. Şöyle baktığım zaman Dragon Lore var mı? Maalesef yok lan. Şansımıza da yok ya. Gerçekten yok. Ama 500 dolarlık bir kelebeği ilk kez çıkarttım hayatımda bu CSGO.net'ten. Ulan kontratına laf ediyorduk o kadar bu sitenin. Gerçekten mükemmel katlattı. 113 dolarla devam edelim. Madem güzel bir katlama yaptık. Şimdi 4 tane Skipword açar. Onu da basarız kontrata. Demek ki beklemek gerekiyormuş arkadaşlar. Biliyorsunuz 3-4 tane bekledik. Güzel bir şey gelmedi. Sonuncudan vurdu masaya. 500 doları 40 dolar geldi. Bir tane de üçlü açsak şöyle hızlısından 66 dolar. Bir tane daha şansımız var. 25 dolara kadar düşeceğimizi tahmin etmemiştim. Bayağı da düşüyor. Bir tane daha açtık 8 dolar, artık son 13 dolar. 16 dolarımız kaldı. Şimdi GG kasasından 2 tane açacağız. 19 dolar. 3 tane açalım bu sefer de 7 dolar. Ulan bir tane katlatsaydım bari be. Aa, ikili açıyoruz tak. 3 dolar. Son bir tane yavaş açacağım. Kontrat yapabiliriz ya. Yapalım mı aslan? Ne dersin? Dur.
Yaptık bu arada.
Yaptık bu arada diyorsun da bak iyi bir şey verdi, kesin kötü bir şey çıkacak. Bence upgrade'den pahalı bir şeye basalım bunu.
Ama
Hatta şu ikisini baitleyelim, bunu basalım. Ne dersin?
abi bak ne yapalım biliyor musun?
Söyle.
Hepsini satıp basalım. Risk budur.
Neye basacağız peki? Gerçekten risk budur.
Bilmiyorum ki artık
O yüzden korkuyorum beyler. Of.
AWP F'yi de basmadık mı?
AWP Fade'e basarız ya. Evet beyler sattık. Bu arada 99 dolarlıkta bir bonus bakiyemiz varmış. Hemen onları da bir harcayalım hızlısından. 7 dolarlıktan 10 tane açacağım. Tak. 30 dolar geldi.
İyi, o da iyi geldi.
2 tane daha açalım. 4 dolar da buradan. Bir tane daha açtık mı tamamdır. Şimdi 856 dolarımız var. Beyler şu an doruk noktadayız. Vallahi bak heyecandan sakallarımı kopartıyorum. AWP Fade'e basacağız. Aa yok lan, Unlost'un eldiveni değil mi bu? Unlost'un çıkardığı 80 bin liralık.
Evet, o eldiven.
Hadi bunu deneyelim o zaman he.
Kaç veriyor ki? Kaç veriyor?
Abi %33 şans diyor ya. Gelmez ki.
Ama 500 doları basabiliyoruz.
Maalesef.
Niye? Bak mesela 400 doları basabiliyoruz.
500 doların... Biliyorsunuz beyler CSGO.net'e bir güncelleme geldi. %33 şansın üzerine basamıyoruz artık. Bu riski almalı mıyız bilmiyorum ya. Alalım mı?
Abi bilmiyorum.
Böyle bir risk yok.
Aşağılarda belki %60'lık şeye gidebiliyor muyuz acaba aşağıda?
%60'a gidemiyoruz lan. Hiç gidemiyoruz oğlum.
Aslında evet. Çok saçma.
Birader Unlost eldiveni için 500 dolar riske atıyoruz. Hadi be. Hadi gelsin lan. %33 şansı ya. Gelmez ki.
Bu eldiven gelsin Furkan abi videoda soyunuyor.
Aynen. Soyunuyorum hadi. Bu gelsin soyunuyorum ya. Ne olursun dur dur. Aslan niye beni durdurmadın? Kafanı sıçayım senin ya. Hayal oldu.
Abi nasip de yokmuş.
Hayal oldu beyler.
Abi altta bir de mavi ped vardı. Ben onu da bir denemek istiyorum.
Ya sikerim Marble Fade'ini ya. Son olarak ben bütün bakiyeyi bunu açacağım abi. 5 tane açabiliyor muyuz? Açıyoruz. 5 tane Hyper Knife açtım. Her şey buna bağlı. Katlarsak katladık, batarsak da yapacak bir şey yok. Bundan daha fazla açmayacağım. Bak bıçak kasası açıyoruz. 5 tane bize ne veriyor ya? Allah'ından bul kasa. 3 tane daha açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. 2 tane açtık. Evet arkadaşlar, umarım size bir hayat dersi olmuştur. Bu katlıyorsanız çıkın siteden, tamam mı? Vallahi bak çıkmazsanız ben dalarım size.
Arkadaşlarınızı dinlemeyin.
Evet, sakın arkadaşlarınızı dinlemeyin. Katladıysanız çıkın abi. Lütfen çıkın. Neyse ben bir önceki videonun çekilişini açıklayacağım. Moralim bozuldu. Semih ilk kazanan oldu. Şöyle bakalım takip ediyor mu bizi? Baktık takip ediyor. İkinci kazanan kişiyi de seçtim. Mehmet oldu. Mehmet kardeşim takip ediyor mu? Vallahi bu da ediyor. Son kazanan kişiyi de seçtim. Oğuz 48 oldu. Oğuz kardeşimize baktım. Bu kardeşimiz de takip ediyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.